Bu geceki canlı yayını bizim çocukları çıkaralım.
Onlar olacak merak etmeyin Bahri Beyciğim ve de harika olacak. Sezonun ilk Nihat Night Show'u. Aslına bakarsanız Sezen gibi bir starla açılış yapmayı düşünüyorlardı ama tanıtımları da döndürdükleri halde son anda bir pürüz çıkmış. Ben de aradım Nihat'ı, illa illa Asya ile Tolga olsun dedim. Biraz mırın kırın etti ama <laughs> merak etmeyin baskı kurdum, ısrar ettim, kabul ettirdim. Ama tabii ben sizin gece çekim takviminizi de bilmediğim için bir de size sorayım dedim.
Ya takvim falan yok. Biz ayarlarız onu. Kolaj gelince rahatladık biliyorsunuz. Ya çekimler falan aksamaz, hiç merak etmeyin. Siz şovun tanıtımını döndürün. Ben bizimkilere haber vereyim, tamam mı? Müjdeyi vereceğim onlara.
O zaman görüşmek üzere diyelim Bahri Beyciğim.
Hadi görüşürüz, hoşça kalın.
Ha, ne müjdesiymiş o?
Asya ile Tolga bu gece Nihat Night Show'a çıkacaklar, konuklar.
Aa, Sezen'le tanıtım döndürüyorlardı. Nasıl?
Evet, o son anda iptal olmuş. Gül Hanım da bizim çocuklar için bastırmış.
Yani o kadar isim yapmış insanlar bin takla atıyor o şova katılmak için. Asya'nın maşallah dün bir, bugün iki.
Ya çok kısmetli bir kız değil mi? Vallahi ama kızın kalbi temiz. Tıpkı senin gibi kızım ya. Bak ben sizi birbirinize çok benzetiyorum biliyor musun?
Yani biraz böyle ortak noktalarımız olabilir de ben çok benzetiyordum demezdim.
Ben Tolga ile Asya'ya haber veririm. Sen seti ara. Nesrin Hanım'a haber ver. Suzan Hanım'a haber ver, tamam mı? Çok güzel giysinler. Kıyafetleri güzel olsun. Jilet gibi olsunlar. 10 numara olsunlar. Tamam?
Tamam.
Hakan'ın çektiği sahte çapkınlığının fotoğraflarını servis edeceğiz. Evet. Bu sahte evliliği bitirmeye hazır mıyız? Gönderiyorum. Basıyorum.
Tolga. Yani istersen başka bir şey söyleyelim. Yani anlaşamadık falan diyelim.
Asya'cığım, bak eğer anlaşamadık dersek aileler araya girecek, arkadaşlar bizi barıştırmaya çalışacaklar falan filan. Bu süreç çok uzayacak.
Tolga.
Asya bak, Çapkın Tolga Tuna net çalışır bir plan. Hiç problem yok. Bu şekilde halledeceğiz.
Tolga ama ya ben şey yapamıyorum. Yani bütün yük sende kalıyor böyle yaptığımız zaman. Sana haksızlık oluyor gibi.
Tam problem yok. Asya, bu işe bizi ben soktum. Diyetini de ben vereceğim.
Ama yine de başka bir şey yapabiliriz, bulabiliriz yani. Tolga.
Yok. Bulamayız.
Bu plan çok net çalışır bir plan. Bundan devam edeceğiz, tamam? Hadi. Gönderiyorum ben. Hayda. Bahri abi arıyor.
<laughs> Tabii aç.
Ben bir açayım o zaman hallederiz.
Ay, bekleyebilir 5 dakika canım.
Alo. Efendim Bahri abi.
Tolgacığım müjdemi isterim.
Ne oldu abi?
Bu gece Nihat Night Show'un konuğu kim bil bakalım.
Yes. Tolga Tuna mı?
Yes, evet. <laughs>
Bu sezonun ilk konuğu muyum?
Aynen ilk program.
Yes be.
<laughs> Ne oluyor?
Şu Nihat Night Show var ya.
Hı hı.
Onun bu sezonki ilk konuğu kim? Tolga Tuna.
Ya <laughs> ay çok sevindim. <laughs> Ben çok severim o programı. <laughs>
Oğlum bir sakin ol. Ha bu arada yalnız değilsin. Tek başına gitmiyorsun, Asya ile beraber gidiyorsunuz.
Ha. Asya ile mi yapacağız? Tamam abi. Hı. Tamam abi konuşalım, biz geliyoruz. Tamamdır, görüşürüz. Senle şey yapacakmışız. Ha.
Duydum.
Benim bayağı uzun zamandır hayalim yani. Neredeyse çocukluğumdan beri. Bu Onur Yekta var ya, onu iki kere konuk aldılar, beni bir kere bile çağırmadılar biliyor musun?
Biliyorum, ben de çok seviyorum o programı. Yani bir gün katılacağımı söyleseler gülerdim herhalde. <laughs>
Ya hayat. Asya o zaman böyle güzel bir programa katılacağız akşam. Böyle fotoğraflarla falan gündemi dağıtmasak mı acaba? Değil mi?
Değil mi? <laughs> Tabii.
Yarın hallederiz.
Bence de bir gün daha bekleyebilir yani, hiç önemli değil. Hiç.
Evet ya, yarın hallederiz, ne olacak?
Tabii canım, ne olacak? Aynen.
Yani problem değil değil mi senin için? Yani, ha, tamam.
Asla hiç şey ne olacak yani canım? O zaman <laughs> anlaştık.
O zaman <laughs> anlaştık. Anlaştık.
Ay Selin'cim, vallahi o kadar mutluyum ki. İlk kez bir oyuncu bu programa katılacak. Tolga'yı ben buraya sokmak için var ya ne taklalar atmıştım.
Hatırladım. Ama sen yine de o kıyafet işini o kıza bırakma, tamam mı? Ben ekranda varoş bir şey görmek istemiyorum.
Aa aşk olsun ama yani. Güzel şeyler hazırlarız da. Yani sen Asya'nın kötü giyindiğini ne zaman gördün ki?
Ben söyleyeyim de.
Sete gidilmeyecekse ben şey... Servise mi çıkayım acaba? Bu neydi?
Öpücük.
Ben böyle aşkım, hayatım falan diyorum ya. Çok iyi bir haber aldım da ben böyle heyecanlanınca yani etrafımdaki insanları öperim.
Herkes.
Yok, yok herkesi değil. Sevdiğim insanları sadece. Aa, Kadir. Kadir. Ay adam mavi ekran verdi. Kadir.
Anne, bugün ne oldu biliyor musun?
Hı. Ne oldu?
Kadir bana Nesrin dedi.
Nesrin. Kızım olur, beraber çalışıyorlar. Bütün gün beraberler. O dili şey yapmıştır.
Ne yapmıştır anne?
Sürçmüştür.
Sürçmedi anne. Bak ben sana söyleyeyim. Biz başta güldük müldük ama... Anne, ister misin bizimki aşık olsun?
Olsun, diyelim ki oldu, ne olacak Handan, ne olacak?
Anne olmaz, olur mu? Nesrin de biraz ben gibi böyle hoppa enerjik bir kadın. Yani Kadir'i bilmiyor musun? Söylettirme şimdi beni anne.
Doğru diyorsun Handan. Aferin kız, bazen ne güzel yakalıyorsun bak şeyleri.
Ay. Okutulsaydık biz de vakti zamanında annem, o zaman gör bak ne diziler ne diziler.
Ay abartma Handan, okuma yazmayı 3. sınıfta söktün sen annem ya. Ama bu şey neydi kızım? Nesrin abi olmaz.
Olmaz.
Ben de olmaz diyorum kızım, ne diyorum olmaz.
Olmaz. Ah, ah.